Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ali, bugün muhteşem bir videoyla karşınızdayım. Bugün yanımda Ertuğrul var. Size garantisini verebilirim. Efsane bir video olacak. Hemen bir Ertuğrul'la bir muhabbet edelim. Nasılsın Ertuğrul?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Aklın bir karış yukarıda, azıcık gel dünyaya.
Geldim.
Evet arkadaşlar, bugün karşılıklı kapışacağız.
Hadi.
Herkesin kendi yaptığı bir mekanı var. Şimdi yavaştan herkese bir göstereyim. Ama önce normal bölüme gireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk kiminkine göz atalım. Bence Ertuğrul'unkine. Ertuğrul gel yanıma.
Geldim. Neredesin? Ben kendi şeyime doğru gidiyorum.
Ben oradayım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, lan senin hiçbir girişin yok, öyle hile olur.
Hayır var.
Nere?
Şu anda bende bir giriş var ama yerini söyleyemem.
Lavın altından mı gideceksin?
Yani bir yer var. Abi hayır, o kadar da değil. Ali o kadar da değil şimdi.
O zaman ben alev iksiri alayım abi, öyle yenilirim.
Bana ne abi?
Ateş direnci alıyorum.
Sen gitmişsin şey yapmışsın. Ali hayır ya.
Şimdi ateş direnci alayım yoksa.
Hile yapıyor görüyorsunuz.
<laughs> Hayır, yoksa ölürüm.
Hile yapıyor. Hilebaz.
Yoksa ölürüm ben. Ateş direnci alıyorum.
Ya abi sende de şey var ya. Ay ben nerede?
Ya ben kesin ölürüm öyle.
Ben neredeyim Ali?
Bak sadece bir şişe aldım hadi.
Ali beni yanına ışınla.
Lan sen tepe at bana.
Nasıl atayım, ben atamam ki.
Neredesin sen?
Bilmiyorum. Sen kendini bana da çekebiliyorsun. Ama ben neredeyim bilmiyorum.
Yo öyle bir şey olmuyor. Sen nereye doğru gittin? Arenanın neresindesin? Geriye git.
Ben arenada değilim.
Allah arkadaşlar la geriye git, geriye uzaklaşıyorsun. Mu yoksa ilerle ilerle, bilmiyorum. Şöyle bir Ertuğrul'a TP mi atayım ya?
Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu durduruyoruz. Başlar başımız. Ertuğ ne ettin ya? Daha benimkine bakacaktık Ertuğ ya.
Dur dur sen bir.
Durduruyorum ben. Evet arkadaşlar, Ertuğ'u hızlıca yanımıza getirdim. Şöyle time set'ten çekelim.
Evet ben buradayım.
Şimdi benim yerimize bakalım yani.
Hadi.
Pro Ali Bey'in yerine yani, kendimi de biraz öveyim. Gel yanıma, gel yanıma.
Tamam hadi. Arkandayım. Her zaman arkandayım, korkma.
Evet işte burası benim yerim. Ertuğ geldiği gibi da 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 dam da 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 dam. Şimdi Ertuğ neredesin sen?
Buralardan biri şuna. Buradayım.
Şimdi geç kendi yerine. Tamam. Bir ekmeğimi alan ben açtım. Çünkü en son
Tamam geliyor. Hadi oradan bir şöyle.
şöyle TNT at şunu. Heh. Herkes kendi yerine girsin.
Oldu mu lan?
La bir dakika. Bir dakika bir dakika, benim yerimde bir boşluk var. Bana zarar olacak.
Dur.
<laughs> Aynen dı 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 dı. Ertuğrul yanıma gel ki sesin biraz gelsin.
Çok kolay.
Evet.
Evet ben buradayım.
<laughs>
Ali ben geldim.
Bir dakika abi.
O zaman biz de birkaç son yatağı ekleyelim şöyle.
Dur sıkıştım. Şöyle şunu kapa. Tamam sıkıntı yok.
Dur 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 dur.
Ertuğrul benim bir şeyim var.
Neyin var?
Ben arenanın altındayım. He. Bir tane hatam var, senin de bir tane olsun.
Tamam.
Bak öldürdükten sonra birbirimizi de öldüreceğiz ki kimin kazandığı belli olacak.
Bak. Bende 3 uçlu mızrak var.
Mırzak.
Mızrak.
<laughs> Yok.
Mızrak konuşamıyorum.
Hayır şey olsun. Sende de elmas kılıç.
Mızrak var.
Elmas kılıç.
Elmas kılıç tamam. Elmas.
Geç kendi bölümüne. Hemen seni survival'a alan.
Tamam.
Şöyle videoyu dur.
Beni de al.
Evet arkadaşlar ikimiz de
Şu anda hayatta kalmadayız.
değil mi Ertuğrul da? Evet onu da ayarladım.
Aynen.
Gir lan kendi bir yerine.
Uçamıyorum. Tamam hadi.
Uçam. Hadi ben uzanıyorum. Bismillah.
Hayır abi uzanma yok.
Lan yatacağız ki doğma yer.
Hayır.
Ha geceyi ayarlamadık değil mi?
Evet. Hemen onu ayarla.
Oğlum ondan basit ne var? Gece yarısı yaptım gitti. <laughs> Geç.
Tamam.
Gir kendi yerine.
Giremem.
Ben tam bakmıyorum, hadi bakmıyorum.
Giremem ki.
Niye?
İstesem de giremem.
O nasıl oluyor? <laughs> Sen kendi... Aa!
Ali ben burada kalayım. Hadi Ali ya çık şimdi sen oradan.
Salak.
Ne oldu?
Lan girsene kendi yerine.
Tamam. Ne yapacağız?
Giriş dur hemen. Ya salak.
Lan ne?
Girsene kendi yerine, yat ya.
Ne yapacağız?
Bir giriş yeri yap kendine. Lavın altında git, ne bileyim. Bir şey yap. Evet arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Tamam mı?
Ertuğrul'umuzun cahilliğinden dolayı videoyu durduruyorum yine. Evet durdurdum. Evet arkadaşlar ben Ertuğrul'a birazcık yardım olsun diye şöyle bir merdiven yaptım. Aa, ben buraya girdikten sonra nasıl çıkacağım?
Ben şöyle.
Onu da nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım?
Buraya giriliyor mu?
Acaba bir dakika. Bir şey deniyorum. Tamam
Ben buraya nasıl gireceğim? Günün
ben tamam yapacağım işi buldum. Ertuğrul böyle gelecek. Tabi gelebilirse ölmeden. Böyle benimkini güya kıracak. Ertuğrul hazır mısın?
Bir dakika gençim.
Genco. Lan çalıştırdın mı biri?
Bir dakika lan.
<gasps> Lan nasıl çıktın sen?
Ali.
Hayır. Tüm videomun içine etti lan bu şerefsizi. Durduruyorum abiler. Evet arkadaşlar hemen hızlıca yapıyoruz ve uyuyoruz. Şu anda uyuyamıyorum ben.
Uyuyor muyuz?
Yakında canavarlar var.
Ali beni survival moda alır mısın?
Ha evet ben videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar yatağımı buldum ve uyuyorum. Ya uyuyamıyorum, yataktan çıkıyorum. Çünkü kendimi survival'a almayı unuttum, evet.
Beni de al.
Tamam alıyorum hızlıca hayatta kalma. Seni de hayatta kalmaya aldım. Evet.
Evet. Hemen arkadaşlar devam ediyoruz.
3.
Hadi uyu bakalım. Uyusana.
Uyuyamıyorum.
Bozuk bu yatak.
Canavarlar var diyor etrafınızda. Şu yatakta yatabilirsin Ali.
Onda da yatamıyorum bak.
Çok güzel.
Bu yataklar bozuk. Uyu.
Bence uyumayalım işte. Bak gece yapalım ki Ali.
Aynen gece yapın.
Gece yaparsak abi kapkaranlık. Bir dakika.
Tamam işte burası.
Bir dakika, ben buradan nasıl çıkacağım Fuat abi?
Ne Fuat abisi lan?
Abi ben buradan çıkamam.
Niye?
Ben çıkış için merdiven koymayı unuttum. Aa, merdivenim varmış, hemen koyayım.
Evet arkadaşlar, ben de videoyu durduruyorum ki. Evet arkadaşlar, ben kendimin yatağımı buraya koyuyorum.
Ali Bey. Ali ben havada uçuyorum. Ben ne yaşıyorum? Evet.
Ertuğrul canını bir şey zıkkımlanarak fulle.
Tamam.
Hemen ben burada uyuyacağım. Ertuğrul da benimkini öyle sayacak. Benim öyle işte. Başlıyoruz. Uyudum ben.
Ben uyudum.
Ben duydum.
Uyuma uyuma uyuma.
Çıktım ha.
Ali.
Ha.
Çık abi.
Niye?
Gece savaşacağız ki yatalım.
Hayır. Hayır, sabah yatıyoruz.
Öyle belli olsun, yatamayız.
Ya uyu.
Gündüz nasıl yatacağız?
Gündüz değil, öldük.
Arkadaşlar.
Ya akşam. Ha tamam, hadi yapışalım.
Evet.
Evet, savaş başlıyor. Dıt dıt dıt.
Bu video için tam tamına <gasps> Ali ölüyorum Ali.
Bana ne oğlum? Allah, baltalı köylü beni öldürüyor. La benim tuzağım bana dalıyor.
Ali ben ölüyorum.
Abiler.
Ali öldü.
Ben de öldüm.
Abi baltalı köylü var burada. Ya Ali ben senin baltalı köylünüm ya.
<laughs>
Ya şerefsiz ya.
Aynen şerefsiz ki. Tüm malzemelerimi aldı benim şerefsiz. Ay tek atıyor bana, tek atıyor. Öldürdüm.
Durdum abi.
Ben de öldürdüm. Al şu malzemeleri.
Abi.
Al kaç, al kaç taktiği al.
Zombiler.
Vur kaç, ne zıkkımsın. Aa, ben videoyu yine durduruyorum.
Hayır arkadaşlar, durdurma yok. Ne kadar şerefsiz bir çocuk görüyorsun.
Evet arkadaşlar, ben hazırlanıyorum. Dur Ertuğ, canımı fullim. Git lan şu cam bölmeye git. Herkes, ikimiz de cam bölmede mi duralım? Ne bileyim.
Oğlum cam bölme benim çok yok.
Herkes kendi bölmesinin orada olur. Evet. Şimdi başlıyoruz.
Hazır.
Hazır mısın?
3 2 1.
Ben oynamıyorum.
<laughs> Allah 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 Allah.
<laughs>
Hadi başladık.
Dur benim canım az. Canım az canım.
Başladık başladık. Bana ne?
Bak giriş yerin nerede? Sen onu söyle bana.
Giriş yerim. Çatıdan giriyorsun. O yeri kapattım ben. Çatıdan giriyorum.
Dur. Abi benim alev direncim varmış. Tamam bir dakika. Heh. Hazır mıyız?
3 2 1 başladı.
Bir.
Hayır dur.
Abi benim zırh barım çok kötü.
Bir dakika bir dakika.
Ha.
Önce gideceğiz. Oralara gideceğiz.
Yo ilkin dalacağız.
Abi hayır hayır.
O isteğe bağlı o.
Abi öyle olmaz. Tamam ben gitmek istiyorum Ali, yapma.
Git bana, ben de sana vuram.
Ali yapma.
Aa, dur bir dakika, havaya bakasım geldi, tuttu birden.
<laughs> Havaya bakası tuttu çocuğun.
Ya Erto. Erto. Neden Erto dedim bu sefer bilmiyorum.
Ertoyum lan ben. Hücum Allah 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 Allah.
Oğlum. Lan canın hiç gitmiyor.
Senin canın
Bir dakika bir dakika. Ali oyundur oyundur. Şarj şarj. Arkadaşlar şarj bir dakika. Devam.
şarjın kaç?
Şarjım az ya 15.
Ya dayanır, boş ver.
Bir şey olmaz bir şey olmaz.
Dur bir dakika. Hayır.
Gel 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 gel.
Lan tuzak çalışmadı.
Evet çalışmayacak. Sen bittin koçum.
Erto bir dakika. Erto tuzak çalışmıyor.
Sen bittin.
Lan nereden nereye vurdun?
Ben sana dedim. Ben sana dedim. Ben sana dedim.
Kaç abi. Kaç abi. Kaç abi. Kaç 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 kaç.
Böyle kaçarsın işte. Ali Efendi.
Nerede bu? Nerede lan bu? Lan arkamdaymış.
<laughs> Kovalıyorum.
<laughs> İmdat. Arkamda arkadaşlar. Kaçıyorum. Tazı gibi koşuyorum ben. <laughs> Şu an Ertuğrul'dan beni yani Ertuğrul videoyu çek. Ben hemen tuzağı çalıştırayım. Aşağı düştüm Ertuğrul.
Aa, yes yes yes. Hemen ben buradan gidiyorum.
Abiler ya.
Arkadaşlar bunun tuzağı çalışmıyor. Az daha çalıştıracaktık.
Lan çalışmıyor. Abi Ertuğrul oyun dur ya. Oyun dur, bu video sayılmaz.
Hayır arkadaşlar video çok güzel.
Çalış çalış.
Disco.
Çalışmıyor abi.
Geldim geldim yattım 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 yattım.
Abi hayır öyle olmaz.
Bak sadece geceleri uyuyabilirsiniz diyor. What the fuck?
Ya oyun durdu, ne yapalım ne yapalım, bahane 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 bahane. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Canı hiç gitmiyor lan çocuğun. Tek atıyor bana resmen. Ben ama bana ne, ben niye altın zırhlıyım, bana ne, ben oynamayayım, bana ne bana ne.
Lan elimle kılıcı alamadım. Böyle öldürürler adam, anladı mı beni George?
Tepede doğarız lan biz. Tepesine. Lan!
Tepesine.
<laughs> Ama <laughs> ben oynamıyorum.
Arkadaşlar çok güzel bir fake attım ya. Oynamazsan oynama. Bir tane de meşalemiz varmış.
Oğlum oyun dursun ya.
Bana ne?
Dur, bu tuzak çalışmadı.
Arkadaşlar yenilince diyor ki bu video sayılmasın. Hani video?
Ya bana ne?
Şeref dislike atın.
Al çalıştı. Ertuğrul çık. Ertuğrul çık şimdi çık.
<laughs> Tamam.
Ertuğrul şimdi çık. Ertuğrul çık. Tuzak çalıştı Ertuğrul.
Abi ben bu blokları kıramam.
Ertuğrul çık. Bana ne?
Blokları nasıl kırayım?
Bilmiyorum, kır bir şeyi.
<laughs> Hayır kırmam.
Kil çek, ne bileyim, bir zıkkım et.
Hayır hiçbir şey yapmam.
Oğlum etrafımı baltalı köylüler sardı.
<laughs> Tuzağı niye çalıştırıyorsun abi?
Seni bozulmuştu, ne yapabilirim?
Aa yemek yemem lazım, acıkmışım.
Ertuğ çık vallahi bak bu evi başına yıkarım senin. Sen dur. Sen dur Ertuğ, sen dur.
Hadi arkadaşlar gidelim.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı. Efendim anne. Tamam. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bunun ikinci bölümü gelmesini istiyorsanız en az 5 like. Evet. En az 5 like. Hepinizi seviyorum. Bye bye.